Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en kolay yoldan elmas nasıl bulunur arkadaşlar, bunu size hemen göstereceğim. Şimdi e, karşımıza gördüğünüz gibi yeni bir dünya oluşturacağız arkadaşlar. Buraya ne yazalım? Şöyle elmas yazalım. Yazamadık pardon. Şöyle elmas yazalım aynen. Şimdi burayı yaratıcılık moduna seçeceğiz ve buraya arkadaşlar diamond. Diamond yazacağız. Başka da hiçbir şeyi oynamayacağız arkadaşlar. Bu şekilde dünyayı oluştur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, dünyamız inşa ediliyor ve açıldı. Evet. Bakalım şöyle bir yerdeyiz. Arkadaşlar bak buradan şuradan hiçbir yere kıpırdamadan devam edeceğiz arkadaşlar. Tam şu vakit ilk doğduğumuz nokta. İlk doğduğumuz nokta burası. Buradan hiçbir yere kıpırdamadan direkt aşağı doğru kazacağız. Hemen şöyle yapalım o zaman. Ben bir tane şuradan elmas kazma alayım arkadaşlar. Şuraya. Daha sonra hemen şuradan ee, Game Mode sıfır yapalım. Evet, Game Mode'dan çıktık arkadaşlar. Ne diyor? Oyun modunuz hayatta kalma modu olarak değiştirdi. Şimdi tamam, şöyle bir kazalım bakalım. Direkt şimdi aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar. Buradan hiçbir yere kıpırdamadan direkt aşağıya doğru ineceğiz. Şöyle kazalım bakalım bir. Bu yol garanti bir yol arkadaşlar. Kesin çıkıyor. Burası ne abi? Bu ha, mağaraymış. Tamam, çok güzel. Buradan direkt aşağıya doğru kazacağız bakalım. Bak demir çıktı. İlk başta demir varmış. Şimdi bakalım elmas çıkacak mı çıkmayacak mı? Bence büyük bir ihtimal çıkacak arkadaşlar. Çünkü bu yolda kesin garanti bir şekilde çıkıyor yani garanti. Aha işte elmas. Arkadaşlar işte elmas yani. Hoba. Devam edelim mi biraz da? Devam edelim mi? Şu etrafına bakayım şöyle biraz daha. Bir bakacağım şöyle etrafına doğru. Allah, başka var mıdır acaba ya? Şu taraflara bakalım biraz da. Şöyle bir kazmak istiyorum. Bence arkadaşlar biraz daha elmas bulabiliriz. Bence burada biraz daha bulacağız yani. Bakalım hemen nereden inmiştik? Evet şuradan. Buradan devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Kesin lav sesleri mi geliyor? Evet, lav sesleri geliyor. Bakalım şu an kaçtayız? Ee, yirmideyiz. Şu an on dokuzda arkadaşlar. İniyoruz aşağıya doğru. İniyoruz, iniyoruz. Ee, aha elmas. Bir elmas da. Oba. Oba. Burası ne arkadaşlar? Oha. Oha bu ne abi? Burası nedir ya? Abi mükemmel bir yer ya. Bak ben ne dedim size? Kesin dedim garanti bir şekilde elmas çıkacak dedim. Sandık. Abi. Abi süper bir şey ya. Bak bu yol kesin garanti çıkıyor arkadaşlar. Süper bir şekilde. Abi şunlara baksanıza ya. Şuna bakar mısınız bir? Böyle bir şey mi var arkadaşlar? Dünya kadar elmas bulduk ya. Dünya kadar elmas bulduk. Oba, altımız lavmış. Altımız lav. Bu arada kaçtayız arkadaşlar? Tam olarak dokuzuncu kattayız bak. dokuzuncu zaten dokuz, on ve on birinci katlarda çıkıyor arkadaşlar en fazla elmas. Şu anda dokuzuncu kattayız ve ya mükemmel bir yer bulmadık mı arkadaşlar? Süper bir yer değil mi ya? Şuna bakar mısınız? Dünya kadar elmas var burada yani.
Abi mükemmel ya. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde garanti elmas çıkıyor yani garanti bir şey. Bu da herhalde e, ilk baştaki kodu yazdık ya, diamond kodunu yazdığımız için kesin e, o yüzden olmuştur arkadaşlar. Bence mükemmel bir şey. Bence siz denemelisiniz hemen. Abi mükemmel, süper bir şey ya bu. Ya harbi diyorum çok iyi oldu yani. Bence siz de bu yolu denemelisiniz arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim o zaman. Çok çok kısa bir videoydu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz sol aşağı köşeden hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel gözümü oyunlarla kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın söz.